Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda A N G şeyim var. Ee, bugün Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi. Ee, bo sürge taktiğini yapacağız. Zaten hadi hazır verelim. Şimdi ben süper totemimi koyacağım. Ee, arkadaşım A N G Hüseyin ise direkt ultisini zaten benden doldurur. Gel. Buradan sen doldur, ben gidiyorum. Enerji kısmı. Burada bir tane daha bo var. Benden daha havalı ve güçlü olan versiyonu. Sen beni o kadar uzaklıktan nasıl vurdun? Doldurdun mu? Ben şuradan gireyim. Ee, ben bana... Tamam, ben de ultimi doldurdum şu anda. Ben hatta ultimi şöyle bir ileri ortaya atayım. Şuradan kar geliyor. Şeyin. Ya süper totemin arkasına. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar. Ben nereye gidiyorsun ana giysi? Devam edelim. Arkadaşlar arkadaşımızın telefonunun şarjı bitmiş. O zaman atalım, böyle tek basıma devam edeyim ben. Boğula gireyim çift hesaplaşmaya. Yanıma sürgü gelirse çok iyi olur. Arkadaşlar bir de son videomuz yüz elli izlenmiş. Bayağı bir yüksek izlenmiş. Ve on yedi abone olmuşuz. Ben gel doldurayım. Alırsın onu. Ee, sen de. Ben azıcık daha doldurayım, yeter bana. Şuraya kadar. Hatta doldurayım ya. Kalmışken o kadar da değil mi? Ben doldurdum ultimi şimdi. Su çimene herkes bu çimene gidiyor. Ben şuraya atayım lütfen. Gelen gelen e, bomba patlatır onlara. Şuraya bakayım birisi var mı? Tamam, yok. Dur dur dur. Atma. Nereye gidiyorsun sen ya? Tamam, öldürdük. Ben şuradaki enerjileri salayım. Alırız şimdi. on saniye içinde birisi gelmezse iyi olur. beş tane enerji var sonunda burada. Hadi. Hadi. Geldi, tamam.
Tamam. Bedavadan besin harcı olan arkadaşımızda. Rakibimiz daha güçlü çıktı. Hı, tamam. Burada ben can doldurayım hemen. Ya. Tamam, ultini doldur. Lan. Ah ya. Hadi hadi. Tamam, bir tanesini öldürdük. Şunu da öldür. Tamam tamam, bu el bizde. Bu kadar basit değil. Devam edelim. Ben tekrar oynuyorum bununla ya. İyi oynuyor bu. Hadi kabul et. Arkadaşlar A N G şeyinin şarjı bitmeseydi e, bol SURGE taktiğini yapardık güzelsini.
We must fight for peace.
İki tane sandık var burada. Kral kendisini de şurada dolduralım. Gel. Şu yukarıda bir tane daha kutu var. Onu alacağız şimdi. Tamam. Tamam tamam. Sprey atayım. Hadi görmeyin kimse. Görmesin. Tamam. Tamam, sen patlayacaksın sen. Ya bayağı bir ortalarına girseydi tamam alalım. Şu şuraya doğru kaçıyor. İşte bu kadar. Spike var şurada bir tane. İki tane atıcı takım, iki tane atıcı takım olduysa güçsüz olurlar yani. Ben hemen şimdi bunları yeneriz. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettiniz mi? E, Dynamike aksesuarını kullandığında hızlanıyor. Tekrar ulti dolduracak. Tamam, doğru oldum. Hayır ben senin. Şimdi bizi yeneceksin. Bu tara bir ölmese işimiz kolay değil. Hayır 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 ya hayır. Ah kaçtım, tamam. Tamam tamam tamam. Ya ah be. Kaç dakika olmuş video? altı dakika. Arkadaşlar hoşçakalın, bu videomuz da bu kadardı. Bay bay. E, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.